Evet, bugün sizlerle Deko marka yan sanayi elli sekiz volt Panasonic aküye sahip matkap setini inceleyeceğiz. Bu yan sanayi matkap set, setlerinden geçiyor. Tabii ki daha kalitelileri var ama e, fiyat performans ürünü olarak belirtebilirim. Böyle bir kutuda geliyor. Çelik, metal, yani metal klipslere sahip. Evet, şöyle açtığımızda gayet kullanışlı bir kutu çıkıyor karşımıza. İçinden garanti belgesi ve faturası çıkıyor. Bunları geçiyoruz. Onun dışında setler var. Burada setler mevcut. Ee, maket bıçağı dahil. Ben sarı renk sipariş vermiştim. Gri göndermişler. Neyse, önemli olan işlevi. Ee, cihaz ağır arkadaşlar. Yani şimdi birçok yan sanayi model var. Ben çok izledim videolarını. Kimisinde gerçekten malzemeden çalmışlar. Öyle söyleyeyim size. Yani kimisi gerçekten kuş gibi diyor yani eline aldığı zaman. E, vuruş gücü olsun, darbesi olsun, dönüş hızı olsun. E, ben bunu beğendim. Bu donanımlı bir şey. Yani iş görür. O, o şekilde belirteyim size. E, onun dışında burada şarj deki var. Şimdi bazılarında şarj deki yok. Direkt adaptör veriyorlar ve adaptör buna takılıyor. Ben onlarda çok verim olacağını düşünmüyorum. Ee, onun dışında dediğim gibi bunu bekten şarj ettiğiniz için on amper elli sekiz volt lityum iyon pillere sahip. Muhtemelen içinde e, dört tane veya beş tane pil var. Bunu bu şekilde takıyoruz. Yedek de mevcut. Evet, çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çalıştırınca şu arkadan bayağı güçlü bir hava çıkıyor. Yani dönüş gücünü anlayabiliyoruz. Şimdi bunlarda ölçümlerde en büyük e, kıstas arkadaşlar e, sıktığınız zaman döndürme gücü. Yani evet, elli parçalar, öyle söyleyeyim size. Yani bazıları durdurabiliyor ama e, bu yan sanayi olmasına rağmen eğer tutarsam elimi parçalayacak o derece, ben size söyleyeyim. Bayağı güçlü bir şeye sahip. E, kafaya sahip. Onun dışında mesela bu şekilde yuvaları heh, şöyle tuttuktan sonra sabitlenmiş oluyor zaten. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on sekiz, yirmi beşe kadar bir e, dönüş gücü ayarı var.
Dönüş gücü ayarı var. Onun dışında darbe, e, delme gibi ayarları da mevcut. Şu çekice getirdiğin zaman darbeli olmuş oluyor. Darbe uyguluyor. Onun dışında bir ve iki kademeleri var. İkinci kademede daha güçlü bir şeye sahip. Arkadaşlar yani evet tutmak mümkün değil. Tutarsanız eliniz yara olur. Bayağı güçlü bir yapıya sahip. Burada ışığı var. Işık da var. Yani, e, ben beğendim genel olarak. Fiyat performans ürünü diyebilirim. E, gayet kullanışlı. Saçma sapan kimileri de yorum yapıyor. Mesela diyor ki çok kalitesiz bilmem ne falan. Eğer yan sanayinin doğru düzgün olanını bulursanız gayet işinizi görür. Adam diyor ki yan sanayi cihazı almış. Diyor ki mermeri delmiyor. Ya arkadaş bu şarjlı tornavida diye geçiyor zaten. Yani çok e, bir şey beklemeyin yani. Hani şarjlı tornavida. Mermer deleceksen, beton deleceksen matkap kullanacaksın. Matkap ne için var? Onun için var. Ama bu gayet günlük işlerde duvarda delmede de e, bayağı işinizi görür. Öyle söyleyeyim size. Hani çok beton olmadığı sürece duvarı rahat delersiniz yani bununla. Bu dediğim gibi Deko marka, Almanya diyor ama bunların hepsi Çin'de üretilmiş. Made in P R C arkadaşlar. People's Republic of China. Ben gayet beğendim. İki tane bataryaya sahip. Burada metre, metre bile koymuşlar. Ustalar yan tarafına taksın diye de bir aparat var burada. Onun dışında da normal zamazingolar var. Ama bu yan sanayiler alırken mutlaka şarj standı olanları tercih edin. Çıkarırken de şuradaki pardon şuradaki pimi asılıp böyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum olarak bırakabilirsiniz. Sarısı olsaymış güzel olurmuş. Ee, ama yapacak bir şey yok. Bir de iadesiyle uğraşmayalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.